otuz dört C M S üç yüz elli üç. otuz dört C M S üç yüz elli üç. Aracınızı bulunduğu yerden çekiniz.
Yani abi ya ben ülkemde benim babam altmış yaşına geldi neredeyse. Ben diyor hayatım boyunca bu kadar pahalılık görmedim diyor ya. Biz yani bunu çekmek mecburiyetinde miyiz? Bizim yaşadığımız durum hiç yani iç açıcı durum değil. Sokağa çıkıyorsun adam aç. Pazara gidemedi diye intihar eden var. Çocuğuna para veremedi diye intihar eden var. Abi benim cebimde para yok. Benim babam zengin değil. Benim abim işsiz. Git bak. Benim abim eş
Havalimanı yapıyor. Tamam, bir ülkenin havalimanına ihtiyacı var. Hastanesine ihtiyacı var.
Helal olsun lan vallahi.
Ama bak vergi alıyorsun. İnsanlar aç. Doğru düzgün geçinemiyor. Asgari ücret ya çok az. Bir şey söyleyeceğim. Bu ülke önce kendi vatandaşına önce bir maaş düzgün versin. Ondan sonra diğer ülkelerin vatandaşına yardım etmeye başlasın.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on beş yaşındayım. Bunları biliyorsam sizin bunların daha fazlasını bilmiyorsunuz. Evet, ben ben bu şeyleri bu şekilde
Allah. Ben beklemiyordum yani.
Helal olsun.
Harbiden şaşırtıcı yani. Şöyle bir şaşırtıcılığı var. Şimdi ee, Z kuşağı Z kuşağı diye çok böyle takılınıldı, anladın mı? İşte Z kuşağı bilmem ne falan filan. E tabi teknolojinin ilerlemesiyle TikTok'tu bilmem neydi falan filan önümüze çıkan şeyler genellikle e, abuk subuk şeyler olunca gerçekten hani bunların da olduğunu bilmek harbiden güzel. Yani bu yaşta en azından genç kardeşimiz bu yaşta araştırdım diyor. Yani ilgisinin olması bile önemli bir olay bence yani. Hani siyaset yapmıyoruz abi. Siyaset değil, ilgisinin olması bile güzel bir şey. Şimdi kırk beş yaşındaki, elli yaşındaki birine gidin. on beş yaşında, yirmi yaşında, on sekiz yaşında siyasetle ilgilenmiş bir bir sorun bakalım. Çok zor bulursunuz ilgilenenini yani. E bu dönemde şimdi herkesin, yani on sekiz yaşındaki adamın işi değil yani bunu araştırmak, bilmem ne yapmak. Okulunu okuyacak, üniversite kazanacak, mesleğine gidecek, bilmem ne yapacak. Gerçekten burada ben bir şey diyemiyor, bir şey olacak diye bir şey diyemiyor değilim aga ya. Yok bir şey, bir şey olmaz yani. Bir şey de, yani bir şey olacak kadar bir şey demem zaten yani ekstra olarak. Şunu söylüyorum sadece. Gerçekten on yedi yaşındaki bir çocuk bir şeyleri araştırıp bir yanlışı tespit edebiliyorsa bu bile olmaması gereken bir şey yani, anladın mı? Çünkü o yaş, o yaştaki çocuğun yapması gereken başka şeyler var. Eğer bu noktadaysa da buna da bir çözüm bulmak gerekiyor. Tabii ki herkes kendi geleceğini düşünüyor, anladın mı? Kimse okurken arkadaşlar kolay değil. Bir çocuk okutmak, iki çocuk okutmak kolay şeyler değil. Siyaset yapma diyen dal yarrağa sesleniyorum. Ben siyaset yapmıyorum şu anda, anladın mı? Senin baban da siyaset yapmıyordu. İçinde bulunduğun şartı sorgulamak siyaset olmuyor ne yazık ki. Kolay şeyler değil. İki çocuk okuttu benim babam. Tek maaşta memurdu yani bu adam, anlatabiliyor muyum? Babasından bir şeyler kalmıştır. Onun babasından bir şeyler kalmıştır. Bilmem ne olmuştur. Bir şekilde dönmüştür. Eyvallah. Hani ev bizimdi. Kira vermiyorduk. Bilmem neydi. Çok şükür iyi şartlarda okudum, ettim, bilmem ne yaptım. Birazcık keyfimi, kıçımın keyfime göre hareket ettim. Ama kolay değil. Yani gidin bir yurda gidin abi. Yurtta kalmayan varsa yurtta kalsın, bir dönemini yurda aldırsın.
Bir tık böyle bir etrafındaki insanlara bir baksın yani. Kim ne yapıyor? Kim nasıl geçiniyor? Gerçekten kuruş hesabıyla kuruş kuruş günlüğünü, e, öğle yemeğini, kahvaltısını hesaplayan insanlar var yani. Buradan oturduğumuz yerden internetten şu an konuşuyoruz. Bir de burada bu mecraya dahi giriş yapamayan insanlar var. Birazcık da bunları da düşünün yani. Bencil olmayın aga. Ben yayıncıyım. Şimdi diyeceksin ki lan it, orada oturmuşsun, yayıncısın, bilmem nesin. Senin tuzun kuru tabii. Ben de sana diyeceğim ki lan dalayarak. Ben buraya oturdum, belki bugün oturdum ama ben zaten buraya oturduğum gün zaten kendi geçimimi, kendi paramı kazanmıştım zaten. Anladın? Bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Ve ben bir şeyler yapmaya çalışırken, ticaret yapmaya çalışırken, bir şeylerle uğraşırken zaten piyasada bir paranı alamadığın zaman anlayacaksın. Emeğinin karşılığını altı ay sonra sana vermeyi teklif ettikleri zaman zaten anlayacaksın problemi. Bunu dile getirdiğin zaman da siyaset yapmış olmayacaksın. Anladın? Siyaseti gitsin bilen adam yapsın. Ona bir lafım yok. Gitsin mecliste yapsın zaten siyaset yapılıyorsa da. Benim buradan söylediğim oradan siyaset olarak algılanmaz yani. Ama yok o konuştu siyaset yapıyor, bu konuştu bilmem ne yapıyor da diyemezsin yani, anladın? Ben bugün buraya oturdum. Bak oturdum. Biz burada gülüyoruz, eğleniyoruz ama gel bak Discord'a gel. Gel Discord'a. Bak burada sorumluluk projesi var. Sosyal sorumluluk var abi. Siyaset yapmıyorsan gel bunları yap. Biz burada bir tane siyasi içerikli bir mesaj paylaştık mı biz bu Discord'da veya bugüne kadar bu yayınlarda tek bir siyasi e, görüş paylaştık mı? Bir parti adı verdik mi ya da? Bir, bir şeyden bir şey vermedik yani. Burada herhangi bir yardım isteyene sorduk mu sen? Hayırdır sen kimsin, necisin, nesin diye. Sormadık aga. Anladın? Sormadık. Yani saçma sapan kendinizi kafanızı kuma gömerek, efendime sor, yani sorgulamayarak, sen tek sorgulaman gereken şey kendi hayatın zaten. Başkasını siktir et aga, o yaşar. Bir şekilde yaşar. Kendi hayatına bir bak bakalım. İstediğin noktada mı? Senelerce okuyup babanın işte seni zorla okuttuğu dönemde ekonominin daha da zorlaştığı, belki gerçekten arkası sağlam olan bir aileden çıkmışsındır. Parayla alakalı bir problem yaşamamışsındır. Evet, senin için kolay. Yazın nerede tatil yapsamı düşünürsün. Ama o adam yazın çalışması gerekiyor belki de. Ve okuduğu okulun zorluklarla okuduğu okulun karşılığını alamadığı zaman bu adam sinirleniyor zaten. Anladın? Z kuşağı, Y kuşağı, X kuşağı, W kuşağı bunları geç aga. Kuşak muşak kimsenin umurunda değil. Adam şu an ben Z kuşağım demiyor. O adam şu anda on sekiz yaşında. Üniversiteye gidecek bir adam yani. Çıktı üniversiteden. Hatalar olacak. Genç adam eğlenecek, bilmem ne yapacak. dört beş senede bitirdi. altı senede bitirsin. Çok önemli değil yani. Bunlar gerçekten önemli şeyler değil. O bir sene. Ama burada bir sene sınıfta kal. Adamın anasını sikiyorlar ya.
Toplum baskısı bilmem ne. Sence niye bu kadar baskı fazla? Çünkü bir sene daha masrafsın sen sınıfta kaldığın zaman. Her şeyin ucu para amına koyayım yani. Bir yerde paraya değiniyor yani olay, anladın mı? O adam dört senenin beş senenin okula verdiği emekler bilmem neler, harcamalar bilmem neler, bunun ucunda bir sonuç bekliyorsun yani ister istemez. Bekledik abi, biz de bekledik yani, anladın mı? Biz de okurken ben şevkle girdim yani. Başarılı bir öğrenciydim yani, anladın mı? İlk girdiğim üniversitede falan. Gerçekten not tutardım. Ya kırmızı kalem kullanıyordum ya. Bu bile bir, anladın mı? Hani başlıklarda kırmızı kalem kullanan bir adamdım yani. Bu bile bir, burayı ciddiye alıyorum ve buradan sonrası için planlarım var hareketi yani aslına bakarsan. Kendimi nasıl geliştiririm falan filan. Şimdi sen bunu sunamazsan, bunun sonucunda da bir şey veremezsen o adam kendini geliştirmez ki zaten. Çünkü geliştirsem de bir şey olmaz. Ondan sonra bilmem ne dolandırıcısı, bilmem ne e, işte nereden kolay para kazanırım, nereden hızlı paraya kazanırım, bilmem nereden nasıl paraya ulaşırım. Ya bu önümüze böyle bir meta olarak sunulunca işte bu sefer akıllar başka yerlere şey yapıyor. Akıllar kayıyor aga yani. O, onu mu dolandırayım, bunu mu yapayım, o dolandırıcılık mı, bu bilmem ne mi falan filan. Kafalarda garip garip sorular. Gençlerin bunları düşünmemesi lazım. Kendisini geliştirecek. Şunu bilmesi lazım ama kendisini geliştirirken. Diyecek ki ben kendime yatırım yapıyorum. Bu yatırımın karşılığını da alacağım. Ama alamazsan işte bir alamayınca, iki alamayınca, önündeki alamayınca, arkandaki alamayınca diyorsun ki baba o zaman kendime niye yatırım yapıyorum amına koyayım. Anladın mı? O zaman kendime niye yatırım yapıyorum yani? O zaman kendime yatırım yapmayayım. Öğrenciyken, okurken kaç arkadaşımız çalıştı burada? Ben çalıştım. Ben okurken de çalıştım. Anlatabiliyor muyum? Yani şunu demek istiyorum. Hangi level'da olduğun önemli aslında, anladın mı? Şimdi kolay modda oynuyorsundur. Senin laps diye bir seferde geçtiğin yeri senin anlayacağın dilden anlatıyorum. Zor modda oynayan adam saatlerce takılıyordur belki orada, anladın mı? En basit mantıkla anla diye söylüyorum yani. Ama çalışan, kendi çalıştığı parayla hareket eden adam bir tık daha anlar. Çünkü o orada çalış, ben çalışırken şöyle çalışıyordum ya. Evet bugün bu işi yapıyorum ama yarın yapmayacağım. Yapmayacağım, bu işi yapmayacağım. O kadar farklı işlerde çalıştırdım ki şunu dedim hep kendime. Kendi motivasyonum şuydu. Çağrı, yarın bir gün bu işi yapmayacaksın. En azından yapmayacağın işi buldun amına koyayım diyordum, anladın mı? İşe giderken hayır ben bu işi yapmayacağım diye gidiyordum ya. Evet şu an yapıyorum ama ileride bunu yapmayacağım. Kesin kararımı verdim amına koyayım diye gidiyordum işe. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla kendime o şekilde motivasyon sağladım. Ve bir şekilde bir çıkar yol aradım. Çünkü kafam sürekli e, yani bunu yapmayan adam yapmaya başladığı zaman bazen geç olabiliyor işte, anladın mı? Şimdi otuz yaşında ben bunu yapmaya başlasaydım eğer bazı şeyler için geç olabilirdi. Çünkü bu sefer şöyle olurdu. Yani e, ben bunu yapmayacağım deme şansının olmadığı döneme girmiş oluyordun işte.
Benim şansım iyi ki böyleydi yani. İyi ki o maddi sıkıntıları yaşadım. İyi ki birçok işi denemek zorunda kaldım. Deneye deneye, deneye deneye, deneye deneye buldum aga. Ben müzik yaparak para da kazandım. Satış temsilciliği yaparak para da kazandım. Bayrama özel gittiğim, daha yaşım tutmuyorken yine de girdiğim e, A V M'de çalışarak para da kazandım. Anlatabiliyor muyum? Turkcell'de de çalıştım. Özel okulda okudum. Burslu olmasına rağmen. E, ama okulun karşısına stand açtım. Yağmur sen hatırlar mısın? Benim.
Evet, hatırlıyorum öyle bir şey.
Yani şimdi kaç tane adam çıkıp tamam oyun geç hadi. Tamam geçiyorum bekle. Geçtim hocam. Kaç tane adam şimdi özel okulu karşısında stand açmasını kendi gururuna yedirebilir? Kaç tane artist? Kaç kişi yedirebilir ya? Anladın mı? Ama yaptık, ama makaraya vurduk, ama bilmem ne yaptık, ama şakaladık, bilmem ne yaptık. Gün sonunda kendinle baş başasın yani. O yüzden hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Yani bunlar olursa daha güzel olur. Kısaca özetlemek istedim yani durumu. Bu siyaset değildi. Siyaseti siyaset meclisi yapılır aga. Anladın mı? Siyaset bir şeyleri değiştirmeye çalışmak. Bir şeyleri yani oranın yeri orası. Ee, ben mecliste değilim, milletvekili değilim. Bir partiye bir bağlantım yok. Herhangi bir parti adı vermedim. Ee, bugün bunlar gider, yarın başkaları gelir. Ondan sonra onlar gider, başkaları gelir. Temel mantık değişmediği sürece birçok bir fark göreceğimizi ben zannetmiyorum. Yani olayın birazcık da böyle e, insanımızla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok böyle tutulmayın yani. O partiymiş, bu isimmiş, bu bilmem neymiş. Tabii ki bazı daha iyi alternatifler her zaman vardır yani. Daha iyi alternatifler her zaman vardır. Ama bunları bu yaşta bu kadar tutulmayın. Tutulmanız gereken şeylere tutulun yani, anlatabiliyor muyum? Yok o siyaset yaptı, o bilmem ne yaptı. O bir, bir, o ona oy verdi, bu buna oy verdi. Boş ver abi bunları. Boş ver, kendine kendine bak yani, anladın mı? Her koyun kendi bacağından asılıyor günün sonunda. Böyle konular açılınca ülkenin bütün sorunları gözümün önünden geçiyor. Yine içime sıkıntı giriyor demiş Çağlar Muhammed. Teşekkür ediyorum üç T L için. Tekrar hatırlattığın için de teşekkür ediyorum. Evet, ben sizi bu yayınlarda ülkenin sıkıntılarından, bilmem neyden, zorluklardan bahsederek içinizi sıkmak istemediğim için yayın tarzım farklı. Yani buna da saygı gösteren, benimle beraber eğlenen, işte ha, farklı olabilir ama bazı zamanlarda bu cümlelerin kurulması gereken zamanlarda da bu cümleleri kurmak gerekiyor yani. Ee, ne yapıyor, yap, ne yapıyorsak yapalım, hangi işi yapıyorsak yapalım. Böyle bir an geldiği zaman da bunu konuşmazsan bu sefer de benim kendi karakterime uymaz yani. Yine eğlencemdeyim, yine makaramdayım. Yine her an piçliğimi yapabilirim, trollümdeyim. Ama PlayStation'dan anlarsın sen. Birim farkı dersin. Ama işte dersin ben PlayStation alamıyorum. Ya bu bile komik de. Ya öbür tarafta adam yemek yiyemiyorken sen eğer bunu PlayStation'dan anlıyorsan zaten senin kafanı sikeyim, anlatabiliyor muyum?
Yani bunun olması için senin PlayStation alamıyor olman gerekiyorsa e zaten bencilliğin son noktası yani bu. Test kitabı alamayan adam var yani. Bunu illa düşünüyorsun. E, bunu da düşün. Yani senin PlayStation beşin fiyatıyla bunu yorumluyorsan burada da bir sıkıntı var amına koyayım yani. Anlatabiliyor muyum? Bu da bir problem yani. Ya tabii ki mevzu PlayStation değil. Mevzu alım gücü. Ekmek alım gücü de bu bir alım gücünün içerisinde. Ama bu artık yumurta tam deliğe gelince mi yani, anladın mı? Yumurta tam deliğe gelince mi bazı şeyler gün yüzüne çıkıyor mesela? Hayır. Tabii ki ama illaki çıksın. İllaki o da etken olsun. Ona da bir lafım yok. Şaka gibi geliyor ama e, biraz baktığın zaman bazı ülkelerdeki refah seviyesine baktığın zaman gerçekten imreniyorsun yani. İmren, imreniyorsun. Ya siyaset yapma bir mim aga. Onu siyaset yapma diyen orada mim için kullanan adama benim hiçbir lafım yok. O işin makarasında olan adama hiçbir lafım yok zaten. Onu yazmayan adama, gerçekten siyaset yapma diye içinden geçiren adama aslında seslendim. O, o çete yazan adam onun miminde, makarasında hala. O problem değil yani, anladın mı? Bizim burada hiç öyle sert bir çizgimiz, sert bir şeyimiz hiçbir zaman olmadı izleyiciye karşı veya işte buradaki arkadaşlarımıza karşı yani birbirimize karşı da. O yüzden onunla değil problem yani. Ben öyle düşünenleri aslında onun üzerinden gönderdim yani. Evet. Ya şimdi burada hani şey de doğru değil. Son son cümlemi kuruyorum. Şimdi adam gelmiş altmış yetmiş yaşına, tamam mı? Onunla bu çatışmaya girmek de doğru değil aslına bakarsan. Çünkü onun da kendince bir hayat geçmişi var, bir tecrübesi var. Ona da saygı duymak gerekiyor tabii ki. Ona da saygı duymak gerekiyor. Ee, onunla da böyle onu da ötekileştirmemen gerekiyor. Anlatabileceğin şekilde, köprüyü kurabilecek şekilde kurabiliyor olmak gerekiyor aslında. Anlatabiliyor muyum? Onu ya duymayabilirsin tabii ki ama onun doğrusu da o, anladın mı? Senin doğrun nasıl sana sence okeyse ya onun doğrusu da o. Ama öyle ama böyle yani. Onun da bir hayat geçmişi var. Ya bunlar yabancılarımız değil aga. Yabancılarımız değil ya. Dedem mesela, benim dedem yani mesela. Yabancım mı? Çok seviyorum. Muhabbet ediyorum, bilmem ne yapıyorum. Ama belli yani, anladın mı? Belli bir yere kadar bazı şeyleri anlatabilirsin. Bu insanları bu böyle kategorize edip dışlama veya işte bu tarz söylemler de doğru gelmiyor işte bu sebepten dolayı. Çünkü yabancı değil abi. O da ailen yani öbür tarafta. Yani ilk başta kendi ailene dönüp baktığın zaman bu tarz insanlar zaten var. Evet kapalılar ama kapalılar ama açıklar. Ama işte algılamıyorlar. Ama algılamak istemiyorlar belki. Ama belki seni ciddiye almıyorlar. Ama o adam da kendi çektiği zorluklar üzerinden konuşuyor tabii ki. Ha, bununla alakalı bir uygulama gelir. Bununla alakalı bir başka bir sisteme getirtirler. Bilmiyorum nasıl bir şey yaparlar. altmış beş yaş üstü. Ama dediğim gibi yani. İnşallah tek temennimiz daha iyi şartlarda ülkece, milletçe daha iyi, daha böyle özgür, refah seviyesinin daha yukarıda olduğu günler görürüz yani. Her zaman daha iyisi. Evet.
Siyaset yapma amına koyayım.
YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
Yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyin belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.